Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. TeamBK'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2024 senesinin ikinci başarı hikayesiyle birlikteyiz. Sınava 8 ay kala bizlerle çalışmaya başlayan ve matematikte 6 netlerle başlayıp 25 netlere kadar yükselebilen, Türkçe'de anlama yeteneğinin düşüklüğüyle övünüp 15 netlerle başlayıp yine 28 netlere kadar çıkan bir başarı hikayesiyle birlikteyiz. Burak, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Umarım iyisindir.
İyiyim, teşekkür ederim.
Var mı heyecan? Her gelen öğrenciye bunu sorup daha da heyecanlandırıyorum.
Yani <laughs> biraz var tabii.
Çok güzel. Birazdan inşallah alışacaksındır. Merak etme. Ben de genelde sakin olarak gözüksem de kamera karşısında heyecanlanabiliyoruz. Değerli arkadaşlar, öncelikle 2024 senesi itibariyle almış olduğumuz dersler bizler için gerçekten önemli. Çünkü 2026'da sınavın biraz daha değişeceğini düşünüyorum. Maliye Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalarla birlikte alımların düşme ihtimaline karşılık 2026 KPSS itibariyle alımların ciddi anlamda artacağını düşünüyorum. O yüzden değerli arkadaşlar, rakipleriniz ciddi miktarda artacaktır. Derece yapan öğrencilerin yaptığı hataları yapmamaya başlayarak süreç sizler için çok daha kolay ilerleyecektir. O yüzden Burak, ilk başta şu soruyla başlamak istiyorum. 3 tane tavsiye verecek olsan bu öğrencilere hangi tavsiyeleri verirdin?
Hocam sizin videolarınızı ilk olarak YouTube'da keşfettim. O zamanlar ders çalışmaya yani yeni yeni başlıyordum. Ondan sonra sizin videolarınızı gördükten sonra hani hem enerjiniz hem samimiyetiniz hem anlattıklarınız yani kafama çok yattı. Ve sizinle iletişime geçtim. O sürece, KPSS sürecine öyle başladık. Yani sizden önce ne ders çalışmayı ne de hani böyle düzenli bir şekilde, sistematik bir şekilde çalışmayı hiçbir şekilde bilmiyordum. Yani bir dersi işte sallıyorum, matematiği bugün çalışıyorum, işte tarihi yarın çalışıyorum. Hani kendime bir sistem oturtamıyordum. Bu da benim en büyük eksikliğimdi. Belki daha da erken başlayabilirdim. Yani 8 ay kala ben sizle başladım ders çalışmaya ama belki bir sene, 1,5 sene önce başlasam yani süreç hem benim için daha kolay olurdu hem de daha stres yönetimi anlamında son aylara daha hazır girerdim ve
Aklıma antidepresanlar geliyor. <laughs> Devam et, hakkını helal et.
helal olsun. Daha hazır girerdim son aylara. O yüzden de yani daha kendimi iyi hissederdim. Başlayacak arkadaşlara bir tık daha erken başlamalarını tavsiye ederim.
Özellikle videolarda ben de bunu çokça belirtiyorum Burak. Hatta az önce de belirttiğim gibi 2026 senesi itibariyle alımların artacağını fakat rakibinizin sayısının da artacağını söylüyorum. Çünkü hem bu sene alımların düşme ihtimali var. Olur mu bilmiyoruz ki inşallah olmayacaktır. Ama olur da düşerse rakibiniz daha fazla birikmiş olacak ve bu biriken kitle arasında hakikaten çalışmış 90 puan almasına rağmen atanamayacak öğrenciler var ne yazık ki. Dolayısıyla bu öğrenciler sizlerin bir dahaki sene rakibi olacak. O yüzden hemen çalışmalarını tavsiye ediyorum. Hakikaten yeni paylaştığımız bir videoda şunu belirttim. Derece yapan, Kesin atanacak olan öğrencilerin 1,5 senenin üzerinde çalışmaları olduğunu gördük. Dolayısıyla ben de öğrencilere bir an önce başlamalarını tavsiye ediyorum.
Hocam ikinci tavsiye olarak da arkadaşlara şöyle bir şey tavsiye edebilirim. Ben sistematik bir şekilde dediğim gibi çalışamıyordum. Sürdürülebilir olarak ders çalışamıyordum. Ve sizinle birlikte şimdi en azından başımda bir hani kontrol bir mekanizması olduğu zaman en azından kendimi daha vererek daha uzun süreler, mesela benim ders çalışmam maksimum yani 4-5 saati geçmezdi yani.
Hı hı. Bizimle 12-13 saatlere kadar çıkmışsın.
Evet. 12-13 saatlere kadar bazı günler ekstra ekstra çalıştığım oldu ve gerçekten sistematik bir şekilde çalışınca hani bu kar topu gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Bu gittikçe katlanarak gidiyor ve bu sefer ders çalışmayı da sever hale geliyorsunuz. Bu da sizin motivasyonunuzu arttırıyor. Bir zaman sonra yapabiliyorum diyorsunuz artık. Ama bu tabii ki sistematik bir şekilde çalışmakla oluyor. İşte bu daha öncesinde bende yoktu. Barış hocamla birlikte sağ olsun bu sürece eriştim.
Yani o zaman bu noktada şunu diyebilir miyiz? Doğru ders çalışmayı kesinlikle tavsiye ediyorsun. Çünkü öğrencilerin geneli mesela stres yönetimi noktasında, süre yönetimi noktasında şikayet ediyorlar.
Tabii ki çok önemli. Evet.
Fakat bunun temelinde doğru ders çalışmamak yatıyor.
Evet.
Eğer doğru ders çalışırsan, az önce vermiş olduğun örnek çok güzeldi. Kartopu misali sürekli olarak başarı büyüdüğünde motive oluyorsun.
Ha.
Öğrencilerin en büyük hatası ne biliyor musun? Az önce bahsettiğim gibi 1,5 senenin üzerinde çalışmaya başlayan öğrenciler ilerleyen dönemde çalışma saatlerini artırabiliyorlar. Fakat geç dönemde başladığında stres yönetimi zor olduğu için genelde çalışma saatini artırma noktasında da zorluk yaşıyorsun. Çok basit bir örnek vermek istiyorum. Sen 6 netlerle başlayıp 25 netlere matematiği yükseltebilmişsin. Ya arkadaş, bu noktada zaten motive olmama ihtimalin yok. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, doğru ders çalıştığınız takdirde netleriniz hızlı bir şekilde yükselebileceği için çok rahat motive olursunuz. Süreci çok daha rahat değerlendirirsiniz. Yani ikinci tavsiye de Burak'tan doğru ders çalışmayı kesinlikle öğrenin oldu. Şimdi bundan sonra da süreci nasıl değerlendirdin? Bu 6 netlerden 25 netlere çıkman, 15 netlerden 28 netlere çıkman. Totalde baktığımızda da ortalama 40 netlerden 100 civarı netlere çıkmışsın. Bu başarıyı nasıl sağladın? Bunları değerlendireceğiz. Üçüncü tavsiyen ne olur?
Ya şimdi şöyle matematik konusunda mesela ele alalım. Matematikte mesela ilk başta yapamıyordum. Yani çözemiyordum. İşte çalışıyorum tabii ki. Hani hocamın dediği saatlerde de çalışıyorum, testleri de çözüyorum. Konuda çalışıyorum ama yapamıyordum. Ama ilerleyen zamanda Burak bana motivasyon konusunda hocam diyor Burak devam et. Aynı şekilde çalışmaya devam et. Her arkadaşımız bu süreci yaşıyor.
Hı hı.
Herkes bu süreçten geçiyor. O yüzden ben devam ettim. Gerçekten sürecin ortalarında artık hani yapabildiğimi gerçekten gördüm. Bu da bana bir motivasyon verdi ve daha sonraki süreçte temeli güzel attığımız için sıfırdan başladık çalışmaya.
Hı hı.
Temeli de güzel attığımız için sonraki konularda da çok rahat ettim. Ve bu böyle katlanarak yani 6 netlerden 25 netlere kadar denemelerde çıktım.
Kadar yükselmiş. Şimdi özellikle şurada belirtmek istediğim nokta şu yani. Değerli arkadaşlar, zorlandığınız takdirde pes etmeyin.
Ben başarının sırrını özellikle KPSS cihetiyle söylemiyorum. Hayatın içerisinde dahi, ki zaten şu an videoyu çekiyoruz ama yaklaşık bir 5 saatlik de bir <laughs> muhabbetimiz oldu. Anlatmış olduğum bu gördüğüm insanlarda da başarı hikayesi genelde pes etmediği noktada şekillenmeye başlıyor.
Evet, çok doğru.
Şimdi öğrenciye ben pes etme, programı sana özel, seviyene uygun bir şekilde, dolayısıyla çalışmaya devam ettiğin takdirde, istikrarlı olduğun takdirde netlerin yükselecek dediğimde bunu safi bir motivasyon olarak görüyor. Fakat dediğim gibi sürdürülebilir olduğunda, çalışmalarını düzenli olarak yaptığın takdirde 6 netlerden 25 netlere yükseldiğini de gördük. Değerli arkadaşlar, özellikle burada size şunu belirtmek istiyorum. Bakın, matematikte aranızda gerçekten seviyesinin çok çok kötü olduğunu düşünenler var. Bu kanalda yayınladığımız başarı hikayeleriyle birlikte temel matematikte gerçekten öğrencilerin rahatlıkla 15 netlerin üzerine çıkabildiğini gördük. O yüzden sizlerden ricam, eğer matematiği yapamıyorum kaygınız varsa kesinlikle bunu bir kenara bırakıp doğru ders çalışmayı öğrenin. Hangi ders nasıl çalışılır bunları anlattığımız reçete serisinin videolarını aynı şekilde aşağıya link olarak ekleyeceğim. Bunları da izlemeyi unutmayın. Nasıl, güzel değil mi bağladım?
Güzel.
Şu an video devam ediyor Burak.
Ediyor.
<laughs> Evet, devam ediyor.
Çünkü ben bir şeyden aklıma geldi, onunla bahsedeceğim.
Tamam, tabii söyle.
Süre yönetimi.
Süre yönetimi, evet, çok güzel. Genelde benim üstünde durduğum en fazla şeydir ki yorumlarda da bunu çok fazla görüyorum. Lan yeter, süre yönetimi de süre yönetimi, süre yönetimi de süre yönetimi. Sence bu süre yönetimi?
Ben bizzat yaşamış biri olarak arkadaşlara anlatmak istiyorum.
Çok güzel tabii.
Hocam gerçekten çok üzerinde durdu süre yönetimi olarak. Yani Burak, süre yönetimi yapmamız lazım. Burak, her şeyden önce süre yönetimi çok önemli. Ya ben bunu tabii ki çalışırken çok o kadar anlamıyorsunuz.
Aynen.
Yani çok idrak edemiyorsunuz. Ama sınava gerçekten girdiğinizde o Türkçe sorularını siz de çözmüşsünüzdür. Yani normalde benim 35 dakikada bitirdiğim denemelerde Türkçe mesela 45 dakikada bitti. Bir saatte bitirenler olmuş. Bir saatin üzerinde çıkanlar olmuş.
Aynen öyle.
Matematiğe normalde bir saatim kalırdı ama 45 dakika kaldı. Mesela ama ya gene kötü bir zaman değil ama baktığımız zaman ya gerçekten süre yönetimi sınavda hani bilgi %50 ise süre yönetimi de %50'dir yani.
Çok güzel. O yüzden aslında ben süre yönetiminin biraz daha fazla <laughs> olduğunu düşünüyorum bu yüzdelik dilimde. O yüzden sürekli vurguluyorum. Özellikle senin çalışma sisteminde şunu uyguladık. Değerli arkadaşlar, paragraf süre yönetimini kurabildiğimiz mekanizmanın kendisidir. Merkezde paragraf vardır.
Evet.
Maalesef Burak da paragrafta kötüydü.
<laughs> Kötüydü.
Ne kadar uğraştıysak paragrafta hızlı okumayı bir türlü uygulayamadı. Bunun temel sebebi de stres yönetiminde hakikaten zorlanıyordu.
Evet.
Dolayısıyla paragrafta stres yönetiminde zorlandığını görünce ben seni genel kültürde süre yönetimini kurabilecek seviyeye getirdim.
Hocam çok kısa araya gireyim.
Tabii.
Dil bilgisinde gerçekten iyi bir noktaya geldim. Ama paragraf konusunda gerçekten dediğiniz gibi stres yönetimini çok iyi yapamadığım için okuduğumu anlama konusunda sıkıntı yaşıyordum. Ama süre olarak hızlanmıştım.
Bunun temel sebebini ben şöyle açıklayayım. Burak, süreçte de sürekli sana söylüyordum. Örnek olması adına söyleyeceğim. Özellikle paragrafta bir türlü gelişemiyor olmanın temel sebebi şuydu. Kalıplara çok tabi olan birisiydi.
Aslında az önce bahsetmiş olduğun hayat hikayende, annenden verdiğin örneklerde bunu da görebiliyorum. Kalıplara çok fazla sığdığın için davranışsal olarak kazandığın şeyleri, yani artık bunlar benim dediğin şeyleri bırakma noktasında çok zorlanıyorsun. Hızlı okumada yeni bir alışkanlık olduğu için bu alışkanlığı edinme noktasında çok zorlandın.
Evet.
Dil bilgisi salt bilgi ve pratikte öğrendin, çözdün, doğru bir programla başardın.
Evet.
Ama paragraf bir alışkanlık olduğu için başaramadın. O yüzden sen de şöyle bir taktik ilerlemişiz.
Doğru.
Programını incelediğimde gördüm. Özellikle son dönem genel kültürde ciddi bir genel tekrar sınava kadar yapmışız ve ciddi anlamda branş denemeleri sayısını çok arttırmışız. Mesela günde 5-6 tane branş denemesi çözdüğümüz olmuş. Bunu yapmamdaki temel sebep de şuydu.
Evet.
Tabii süreçte bunu sana söylemiyordum. Paragrafta tahmin ediyordum sınavda zorlanacağını. O yüzden dedim ki genel kültürde süre yönetimini kuralım. Matematiğe en azından bir saatlik bir süre kalsın. Ki bu durumda zaten baktığımızda genel kültürden 20-30 dakikada çıkmış oluyorsun söylediğin şeylere göre.
Evet.
Burak, özellikle çok güzel 3 tane tavsiye verdim ve genel olarak bu tavsiyelere baktığımızda da hakikaten öğrencinin sadece bunları uyguladığı takdirde bile başarılı olduğunu görebiliyoruz. Süreçte yaşadığımız seninle belli sorunlar vardı. Özellikle şunu çok fazla dile getiriyordun. Ya hocam yapamayacağım herhalde, sıkıntılarım var. Hele bir de yapı taşı olan paragraf noktasında alışkanlığından vazgeçemediğin için ciddi problemler yaşıyorduk. Çalışmalarına devam et dediğimde olmuştur. Çünkü bunu senin gibi diğer öğrenciler de yaşıyordu. Fakat stres yönetiminde başarılı olabilen, ki stres yönetiminde neden başarılı olduklarını da az önce değerlendirdik. Stres yönetiminde başarılı olabilen öğrenciler gayet başarılı olabiliyordu. Şimdi senin gibi ekran başında bizleri izleyen arkadaşlar da hakikaten bazen bırakmayı istiyor, bazen yapamadığı noktada pes etmeyi düşünüyor. Özellikle başlangıç itibariyle çalışmalarını nasıl ilerlettin, nispeten bunlar hakkında biraz bilgi vermeni istiyorum ki o arkadaşlar da benden birileri de bu sınavda başarılı olmuş diyebilsin.
Hocam üniversite yıllarımda işte üniversiteden daha önce hatta yani ders çalışmayı falan çok sevmeyen bir öğrenciydim. Yani ders çalışmaktan çok keyif almıyordum. Ama siz dediniz ki siz de ders çalışmaya başladığım zaman buna alışacaksın Burak.
Hı hı.
Bu uzun süre saat ders çalışmaya. Yani ben maksimum 3-4 saat falan çalışabiliyordum ama 7-8 saat gerekirse 10 saat çalışmalara alışacaksın demiştiniz.
Evet.
Ve sürece başladıktan sonra zaten dediğiniz gibi hani başladığımız zaman devamı geliyor. Yani bu derslere alıştım, çalışmaya alıştım, kendimi alıştırdım. Zaten hani yapabildiğimi gördükçe de bunun devamı geldi.
Tam olarak bu duruma ben de katılıyorum. Özellikle tecrübe eden öğrencileri kesinlikle dinleyin değerli arkadaşlar. Ben çalışmaya başlayıp bırakan öğrencilerin ilk bir ayda genelde bıraktığını gördüm. Temel sebebi ise şu. Az önce seninle konuşurken hatırlıyorsan şunu söyledim. Dedim ki ilerleyen süreçte artık memur olacağın kesinleşti. Memur olduktan sonra Allah'ın izniyle güzel bir gelinin olacak. Fakat bir şeyler yapmak istediğin takdirde kendine ikinci bir seçenek sunarsan, rahat olan bir seçenek, başarısız olursun. Örnek veriyorum.
KPSS ve YKS ikisine birlikte hazırlanmak isteyen öğrencilerimiz oluyor. Öğrenciye genelde şu tavsiyeyi veriyorum. Eğer YKS'de gerçekten başarılı olmak, kariyer yapmak istiyorsan önce KPSS'yi değerlendir, cebinde paran olsun, bununla birlikte devam et. Bu tavsiyeyi veriyorum. Başlayan öğrencilerin KPSS'de başarılı olduktan sonra, ki örneğini de verdim bir öğrencimizden, YKS'ye çalışmadığını gördüm. Kazandı, okula kayıt yaptırdı, gitmedi. Temel sebebi ise şu. Beyin zorlanmaya başladığı noktada ikinci kolay bir seçenek sunarsanız genelde kolay seçeneği tercih etmeye başlar. Ve genelde çalışmaya başlayan öğrencilerde şunu çok fazla görüyorum. Ne yazık ki çok başarılı olan öğrencilerde de bunu çok fazla gördüm. Hakikaten Türkiye'de derece yapabilecek öğrencilerde gördüm. Çalışmaya ilk başladığında 8 saat, 10 saat program yazdığında ya hocam 2 saatte 2 saatle başlasak önce bir alışsam ya arkadaş neye alışıyorsun? Öyle bir durum yok. Napolyon Hill'in söylemiş olduğu çok güzel bir söz var. Eğer bir noktada başarılı olmak istiyorsanız hemen planınızı çizdiğiniz o an itibariyle çalışmaya başlamanız gerekiyor. Bunu ertelediğiniz takdirde, ikinci bir seçenek sunduğunuz takdirde başarılı olma ihtimaliniz kesinlikle yok. Burak, geldiğin için çok teşekkür ederiz. Seninle yüz yüze tanışmak da benim için hakikaten mutluluk verici.
Rica ederim hocam. Benim de öyle hocam.
İnşallah bundan sonra da görüşmeye devam edeceğiz. Bol bol Bursa'ya geleceğim.
İnşallah.
Adres Bursa değerli arkadaşlar. <laughs>
Ben de size teşekkür ederim hocam. Yani bu süreçte birlikte yol aldığımız için yani mutluyum inşallah. İleriki zamanlarda da hayırlısı olur.
Ben hiçbir tanışmanın tesadüf olmadığını düşünürüm. Ki özellikle Kur'an-ı Kerim'de bile bu söylenir. İnsanlar tesadüfen karşılaşmazlar. Onlara Allah buluşturur diye.
Ben de inanıyorum.
Dolayısıyla biz buluştuk ve inşallah bundan sonra görüşmeye devam edeceğiz. İnşallah bundan sonra çok daha güzel bir kariyerin olacak.
İnşallah.
Az önce bir şey söyledin otururken. Dedin ki hocam ben işte yoğunluğumuz vardı. 60 öğrencinin üstüne çıkamadım 2024'te. Birçok öğrenci bizimle çalışmayı istiyordu fakat kabul etmedik. Hocam ben de zaten zar zor girebilmiştim demiştiniz.
Evet, son öğrencilerdi. <laughs>
Aynen, son öğrencilerden birisiydin. Kontenjanımız kapanmıştı. Şansını o dönem Allah rahmet eylesin yine bir öğrencimizin babası rahmetli olmuştu ve çalışmayı çok ısrar etmemize rağmen bırakmıştı. Ve sen o öğrencinin yerine gelmiştin. Hayırlısı buymuş. Tanıştık. Rabbim nasip etti. Son olarak arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı? Abone olun, beğenin, yorum yapın. Bunlar zaten olacak.
Yani arkadaşlar çalışmaya başlayın. İnanın devamı gelecek. Yani pes etmeyin. Ben de çok zorlandım. Ben de süreçte çok yıprandım. Ama emin olun sonu güzel oluyor. Emek verirseniz. Teşekkür ediyorum. Herkese keyifli günler diliyorum.